onuncu yüzyıl Avrupa'sını düşünün. En büyük, en parlak şehirlerden biri. Bilim, felsefe, sanat hepsi bir arada. Farklı kültürler yan yana. İşte burası Kurtuba. Endülüs Emevîleri dönemi. Bugün elimizdeki kaynaklara bakarak sekizinci ve onuncu yüzyıllarda Kurtuba nasıl böyle eşsiz bir merkeze dönüştü onu konuşacağız. Yani bu sadece bir şehir hikayesi değil. Emevilerin bilinçli stratejileri var işin içinde. Bir de tabii o kozmopolit toplumun etkileşimi. Hazırsanız bu ilginç yolculuğa çıkalım.
Kesinlikle çok büyüleyici bir dönem ve şehir. Kurtuba o zamanlar şey Bağdat'la, Konstantinopolis'le falan yarışıyor. Batı İslam dünyasının zirvesi resmen. Bu incelemede şehrin siyasi yükselişine bakacağız, bilimdeki atılımlarına, o çok kültürlü yapının hani karmaşıklığına, e tabii mimarisine de değineceğiz. Elimizdeki materyaller de zaten hem o parlak dönemi hem de nasıl desem işin biraz daha tartışmalı yönlerini gösteriyor.
Her şey yedi yüz elli altıda başlıyor galiba, değil mi? O Abbasi takibinden kurtulan tek Emevi prensi birinci. Abdurrahman, Kurtuba'yı başkent yapıyor. Sanki bu Bağdat'a rakip bir medeniyet kurma hedefinin ilk adımı gibi. Sonra üçüncü. Abdurrahman geliyor, dokuz yüz yirmi dokuzda kendini halife ilan ediyor ve Kurtuba zirveye ulaşıyor. Yarım milyonluk bir nüfus, altı yüzden fazla hamamdan bahsediliyor. Akıl alır gibi değil o dönem için.
Evet, evet ama bu büyüme tesadüf değil, çok planlı. Emeviler özellikle de ikinci hakem dönemi bilgiyi, eğitimi bayağı stratejik bir araç olarak görmüşler. Şu meşhur Kurtuba Kütüphanesi, yani tahminler dört yüz bin el yazması olduğu yönünde. Düşünün, o dönem Avrupa'da böyle bir şey hayal bile edilemez. Ama burası sadece bir kitap deposu değil. Aynı zamanda çeviri yapılıyor, kopyalama var. Yılda yetmiş seksen bin eser kopyalandığı söyleniyor. Tartışmalar dönüyor. Canlı bir merkez yani. Bilim insanları her yerden akın akın gelmiş buraya.
Kimler var mesela? Kaynaklarda öne çıkan isimler kimler? Özellikle El-Zehravi'den çok bahsediliyor, değil mi? Albucasis. Cerrahinin babası diyorlar. O resimli cerrahi ansiklopedisi Kitab el Tasrif yüzyıllarca Avrupa'da temel kaynak olmuş.
Kesinlikle. Çok önemli bir isim. Sonra Yahudi hekim ve diplomat Hasta İbni Şeprut var. O da halifenin çok güvendiği biri. Önemli çeviriler yapmış. Astronomide Mesleme el-Mecriti, felsefede İbni Mesarre, yani liste uzayıp gidiyor.
Hatta Abbas İbni Firnas'ın uçma denemesi bile var, o da Kurtuba'da.
Evet evet, o da var. Şehrin entelektüel canlılığını gösteren ilginç bir detay.
Bu bilimsel canlılık sanırım şehrin sosyal yapısıyla da çok bağlantılı. Kurtuba'yı özel kılan bir diğer şey de o meşhur bir arada yaşama kültürü. Müslümanlar, Hristiyanlar yani Mozaraplar ve Yahudiler, Convivencia deniyor buna. Özellikle Yahudi cemaati için bir altın çağı olduğu söyleniyor.
Bilimde, tıpta, felsefede çok önemli isimler çıkarmışlar.
Evet, Hristiyanlar da toplumun bir parçası, kendi kimliklerini koruyarak yönetime katkıda bulunmuşlar.
Bir de Ziryab gibi figürler var tabii. Bağdat'tan gelip Kurtuba'da müziği, modayı, sofra adabını, hatta diş macununu bile popülerleştirmiş, şehrin o kozmopolit havasını şekillendirmiş.
Aynen. Ama işte bu convivencia meselesinde dikkatli olmak lazım. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Yani bunu böyle modern bir hoşgörü ütopyası gibi düşünmemek gerek. Bu İslami hukuk çerçevesinde işleyen, zimmi statüsü, cizye vergisi gibi uygulamaların olduğu, yani hiyerarşik bir birlikte yaşam biçimiydi.
Anladım. Sınırları vardı yani bu toleransın.
Kesinlikle. Mesela sekiz yüz ellilerde yaşanan o Kurtuba Şehitleri olayı var. İslam'a açıkça hakaret ettiği söylenen bazı Hristiyanlar idam ediliyor. Bu sınırı gösteren bir olay. Tarihçiler arasında da bu konvivensiyanın ne kadar uyumlu olduğu hala tartışılıyor. Kimisi diyor ki bu pragmatik bir düzenlemeydi, kimisi çatışmaları, baskıyı öne çıkarıyor. Yani idealize etmemek lazım.
Peki bu gücün, kültürün fiziksel yansımaları, mimari harikalar. İki yapı hemen akla geliyor: Kurtuba Ulu Camii ve Medinetü Zehra Saray Şehri. Ulu Camii, birinci. Abdurrahman başlatıyor, eski bir kilisenin yerine. Sonra sürekli genişletiliyor. O çift katlı kemerler, kırmızı beyaz taşlar, eşsiz bir görüntü.
Evet, o sütunlar ormanı tabiri çok yerinde, gerçekten etkileyici. Medinetü Zehra ise bambaşka. Üçüncü Abdurrahman halifeliğini ilan ettikten sonra sıfırdan inşa ettiriyor. Tamamen gücünü, zenginliğini göstermek için tasarlanmış devasa bir kompleks, adeta Bağdat'a bir meydan okuma. Hiyerarşik bir planı var, bahçeler, idari binalar, sanat eserleri.
Ama ömrü pek uzun olmamış sanırım.
Maalesef. on birinci yüzyıldaki iç savaşlarda o fitne döneminde yıkılıyor. Ama her iki yapı da şunu gösteriyor. Emeviler hem yerel Vizigot geleneklerini hem de Suriye kökenlerini birleştirip çok özgün bir Endülüs kimliği yaratmışlar. Hatta Medinetü Zehra'daki o el mulk yani güç, egemenlik yazılı süslemeler var ya, mimarinin ne kadar güçlü bir siyasi mesaj aracı olduğunu gösteriyor.
Peki sonra ne oluyor? Bu görkemli medeniyet nasıl sona eriyor? Mirası ne?
bin otuz birde iç savaşlarla yani fitneyle hilafet yıkılıyor. Endülüs küçük emirliklere, tayfalara bölünüyor. Siyasi birlik dağılıyor ama ilginçtir, Kurtuba'nın o entelektüel mirası yok olmuyor. Tam tersine bu bilgi birikimi yani Yunanca metinlerin Arapça çevirileri, özgün İslami bilim çalışmaları Avrupa'ya akmaya başlıyor. Özellikle Toledo gibi merkezlerin Hristiyanlarca geri alınmasıyla bu süreç hızlanıyor ve bu bilgi akışının Avrupa Rönesansı'nı tetikleyen önemli faktörlerden biri olduğu düşünülüyor.
Gerçekten de sekiz onuncu yüzyıl Kurtuba'sı hem bilimsel parlaklığı hem de o karmaşık sosyal yapısıyla döneminin çok ilerisindeymiş. Elimizdeki kaynaklar da bu altın çağın hem başarılarını hem de içindeki gerilimleri, o hiyerarşiyi görmemizi sağlıyor.
Evet, belki üzerinde düşünülecek son bir nokta da şu olabilir. Kurtuba'nın bu kadar açık, entelektüel olarak canlı olması, farklı yetenekleri çekmesi, bilgiyi koruması, ironik bir şekilde bu durum siyasi istikrarsızlıkla birleşince çöküşüne yol açan gerilimleri de içinde barındırıyordu belki de. Ama bir paradoks var burada. Siyasi yapı çökünce tam da bu birikmiş bilgi etrafa saçıldı, başkaları tarafından devralındı ve Avrupa'yı derinden etkiledi. Yani Kurtuba'nın hikayesi, kültürlerin etkileşimi, bilginin gücü ve tarihin o karmaşık katmanları üzerine düşünmeye devam etmemizi sağlıyor aslında.